Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Schengen vizesi için gerekli evraklar, iki bin yirmi üç hakkında tüm bilgiler. Schengen vizesi başvuru şartları. Avrupa'ya vize başvurusu yaparken, Schengen vizesi başvuru sürecinin bir parçası olarak gerekli bazı belgeleri ibraz etmeniz gerekecektir. Schengen ülkeleri, bu bölgeye her giriş amacı için gerekli belgelerin bir listesini oluşturmuştur ve bu gereksinimler, her birinde kalmak için yaklaşık olarak aynıdır. Schengen vizesi almak için genel olarak Schengen vizesi evrakları yanı sıra her vize türü için gerekli özel belgelerin bir kontrol listesini bulabilirsiniz. Avrupa'ya vize başvurusu yaparken, Schengen vizesi başvuru sürecinin bir parçası olarak gerekli bazı belgeleri ibraz etmeniz gerekecektir. Schengen vizesi için gerekli evraklar, iki bin yirmi üç herhangi bir kısa süreli Schengen vizesi başvurusu için. Vize başvuru formunu doğru bilgilerle doldurup eksiksiz imzalamanız gerekir. Yakın zamanda çekilmiş iki biyometrik fotoğraf eklenmelidir. Her iki fotoğraf da vize fotoğraf şartlarına göre son üç ay içinde çekilmiş olmalıdır. Geçerli bir pasaport, on yıllı geçmiş olmamalı ve Schengen bölgesinden ayrılmayı planladığınız tarihten sonra en az üç ay daha geçerli olmalıdır. Üzerinde vize bulunan eski pasaportlarınızı da bu dosyaya ekleyebilirsiniz. Gidiş dönüş rezervasyonu veya güzergahı biletlerinizi, Schengen bölgesine giriş ve çıkışı belirten tarihleri ve uçuş numaralarını içermelidir. Seyahat sigortası poliçesi. Hastalık, kaza ve hatta ölüm durumunda geri dönüş gibi herhangi bir tıbbi acil durumda, en az otuz bin euro teminat ile tüm Schengen bölgesi için seyahat sağlık sigortanız olduğunu kanıtlayan bir belge. Konaklama ve rezervasyon belgeleri. Schengen'deki konaklamanız boyunca nerede konaklayacağınızı gösteren bir belge. Kira sözleşmesi. Evinde kalacağınız ev sahibinden bir davet mektubu. Finansal durumunuzun kanıtı. Schengen'deki konaklamanız boyunca kendinizi maddi olarak desteklemek için yeterli paranız olduğuna dair belgeler bunlar. Banka hesap ekstresi, seyahat için hesabınızda yeterli paranız olduğunu göstermeli, belgeler üç aylık banka ekstrenizi göstermelidir. Sponsorluk mektubu, Schengen seyahatinizi maddi olarak destekleyeceklerini onaylayan başka bir kişi tarafından alınmalıdır. Sponsorun üç aylık banka ekstrelerini belgelemelidir. Banka hesap ekstreniz ve sponsorluk mektubunuzun bir kombinasyonu, ödenen vize ücreti makbuzunuzu dosyanıza ekleyin. Yetişkinler için seksen euro ve altı ila on iki yaş arası çocuklar için kırk beş euro. Schengen vizesi için gerekli evraklar, iki bin yirmi üç, genel olarak gerekli belgelerin yanı sıra, dünyanın dört bir yanındaki Schengen büyükelçilikleri, vize adaylarından istihdam durumlarına bağlı olarak bazı özel belgelerin yanı sıra başvurulan Schengen için gerekli evraklar türüne bağlı olarak birkaç ek belge talep etmektedir.
Schengen vize evrakları, elçilikler listelenenlere ek belgeler isteyebilir mi? Evet, aradığınız vize türüne bağlı olarak Schengen vizesi gerekli evraklar başvuru dışında elçilik veya konsolosluğun talep edebileceği birkaç ek belge daha bulunmaktadır. Başvuranın istihdam durumuna göre Schengen gerekli evraklar çalışanlar. Vize başvuru sahibinin istihdam durumuna göre gerekli özel belgeler. Schengen vizesi gerekli evrakları, Schengen vizesi başvuru evrakları çalışanlar için, iş sözleşmesi, son altı aylık cari banka ekstresi, işveren izin belgesi, gelir vergisi beyannamesi formu veya maaş kaynağından kesilen gelir vergisi belgesi, serbest meslek sahipleri için, işletme lisansınızın bir kopyası. Schengen vizesi gerekli evraklar içerisinde son altı aylık şirket banka ekstresi, gelir vergisi beyannamesi, öğrenciler için, öğrenci belgesi, eğitim kurumundan alınmış izin belgesi. Schengen vizesi evrakları, çocuklar için hangi belgeler gereklidir? Schengen vizesine başvuran çocukların ebeveynleri, Schengen vize evrakları için yasal vasileri, çocuklar için ek belgeler sunulmalıdır. Reşit olmayanın doğum belgesi, her iki ebeveyn tarafından imzalanmış başvuru formu. Schengen vizesi başvuru evrakları için aile mahkemesi kararı yalnızca bir ebeveynin çocuğun tam velayetine sahip olduğu durumlar için geçerlidir. Akraba veya arkadaşlarını ziyaret etmek için Schengen vizesi almak için gerekli ek belgeler şunlardır. Schengen gerekli evraklar çalışanları seyahat sırasında kişinin banka hesabı olmaması veya masraflarını karşılayacak kadar parası olmaması durumunda, ziyaret eden arkadaşlarından veya akrabalarından ikamet ettiği yerdeki ilgili ofiste, resmi destek beyannamesi imzalamasını istemek gerekir. Schengen vizesi gerekli evraklar başvurusu yaparken orijinal belgeyi dosyanıza koyduğunuzdan emin olun. Seyahat güzergahı başvuru sahibinin seyahatine ilişkin açıklaması, seyahat amacı, zaman çerçevesi ve bir mektupta yazılı tüm kişisel tarih. Schengen vizesi başvuru evrakları, başvuru sahibinin tüm seyahat masraflarını karşılayacağını beyan etmesi halinde, davet edenin başvuranın masraflarını karşılayacağı takdirde, yetkili makamlarca bir Schengen ülkesinde ikamet edene sunulacaktır. Başvuran masraflarını davet eden karşılayacaksa, davet edenin adı, adresi ve pasaport fotokopisi yeterli olacaktır. Davet edenin bu Schengen ülkesinin vatandaşı olmaması durumunda, oturma izninin bir kopyası da gerekecektir. Turist vizesine başvururken Schengen için gerekli evraklar. Turizm amaçlı Schengen vizesi almak için gerekli ek belgeler şunlardır. Son altı aya ait banka ekstreleri, destek beyanı, bu seyahat sırasında kişinin banka hesabı olmaması veya masraflarını karşılayacak kadar parası olmaması durumunda, ziyaret eden arkadaşlarından veya akrabalarından ikamet ettiği yerdeki ilgili ofiste, resmi destek beyannamesi, imzalamasını istemek gerekir. Schengen için gerekli evraklar vize başvurusu yaparken orijinal Belgeyi yanınızda taşıdığınızdan emin olun. Schengen için gerekli evraklar seyahat güzergahı. Başvuru sahibinin seyahatine ilişkin açıklaması, seyahat amacı, zaman çerçevesi ve bir mektupta yazılı tüm kişisel tarihin yanı sıra otel rezervasyonları veya bir Schengen ülkesinde ikamet eden bir kişinin resmi davet mektubu. Schengen vizesi için gereken evraklar, iki bin yirmi üç başvurusu daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.